Terra Classic, LUNC ve USTC'de yaşanan gelişmeler hız kesmeden devam ediyor. Terra ekosisteminin günler içerisinde çökmesi ve çöküş üzerinden 1,5 yıllık bir süre geçmesine rağmen net olarak sorumlular bulunamadı ve yatırımcıların kafalarındaki soru işaretleri giderilemedi. Hal böyle olunca yatırımcıların LUNC ve USTC'de neler oluyor konusundaki ilgileri daha da arttı ve günden güne artmaya devam ediyor. Biz de sayfa olarak gelişmeleri takip ediyoruz ve kendi ölçümüzde sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. LUNC ve USTC'de yaşanan gelişmeleri ve yatırımcıların gelecek için beklentilerini düşündüğümüzde konuyu kısa vadeli fiyatlamalar üzerinden ele almanın doğru olmadığını belirtmekle birlikte analizin ve verinin de önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu çerçevede çarpıcı grafikleri de sizlerle paylaşıyoruz. Geçtiğimiz ay LUNC USDT grafiği üzerinden küçük yatırımcı ve balinaların hareketlerini ortaya koymuştuk. Resimde gördüğünüz LUNC USDT grafiğinde mor çizgi balinaları yani büyük yatırımcıları temsil ederken turuncu çizgi küçük yatırımcıları temsil ediyor. Grafiği incelediğimizde Terra Classic'te düşüşlerde balinalar tepkisiz kalırken LUNC satan kesimin küçük yatırımcılar olduğu anlaşılıyor. Videomuzun devamında sizlerle Bitcoin, LUNC ve USTC'de agresif balina alımlarını ve bunun fiyatlama üzerindeki etkisini göstermek istiyorum. Videomuzun sonunda da genel bir yorumumuz olacak. Resimde gördüğünüz grafikte Bitcoin'de agresif balina alımları indikatörünü görüyorsunuz. Grafiği incelediğimizde balina alımlarının arttığı noktalarda BTC fiyatının arttığını, azaldığı noktalarda ise düştüğünü görüyorsunuz. Kısaca birbirine paralel giden bir durum var. Aynı indikatörü LUNC USDT grafiği üzerinden incelersek, agresif balina alımlarının düzenli olarak artmasına rağmen LUNC fiyatının düştüğünü görüyoruz. İndikatörü USTC Boost grafiği üzerinde uyguladığımızda LUNC ile benzer olarak agresif balina alımlarının artmasına rağmen USTC fiyatının düştüğünü görüyorsunuz. Bu döngü USTC'de 16.07.2023 tarihinde gerçekleşen %50'lik yükseliş ile kırılmış olsa da balina alımlarına paralel bir yeterlilikte yükseliş gerçekleşmedi. LUNC alım satımları ile ilgili ilk paylaştığımız grafikte küçük yatırımcıların satış yaptığı gözüküyordu. Aynı şekilde balina alımlarının arttığını gösteren grafikleri incelediğimizde küçük yatırımcıların satışlarının bu denli etkileyici olması kafalarda soru işareti bırakmıştır. Küçük yatırımcıların elinde bu kadar LUNC ve USTC var mı sorusunu hepiniz soruyorsunuzdur.
Burada şu detayı verelim. LUNC ve USTC alım-satım tahtalarında çok fazla sayıda alım-satım işlem robotu kurulmuş durumda. Yani otomatik olarak alım-satım yapan işlem robotları var. Bu robotların işlemlerinin de küçük yatırımcılar hanesine yazıldığını düşünebilirsiniz. Bu robotları kim, neden kuruyor? Ne amaçla yapıyor? Neden bu kadar fazla? Cevabını aradığımız sorular bunlar aslında. Bu robotları kuranların da balinalar olduğunu hesap edebiliriz. Konu LUNC ve USTC olunca balina ifadesi de yetersiz kalabilir. Çünkü ortada soru işaretleriyle dolu iki coin bulunuyor. Bu soru işaretleri de yatırımcıların Terra Classic'te tarihi bir geri dönüş ihtimalini gündemde tutmalarına sebep oluyor. LUNC ve USTC'de tarihi bir geri dönüşün hesapları yapılıyorsa piyasaya yayılan LUNC ve USTC arzı toplanmalı ve yakılarak dolaşımdan çıkartılmalı. Ortada bir plan varsa alım-satım robotlarını kuranların plan sahipleri olduğunu düşünebiliriz. Peki kim bunlar? Kim LUNC ve USTC'de tarihi bir geri dönüşe imza atacak? Bu noktada direkt olarak şu kişi, şu şirket olarak yorum yapmamız doğru olmaz. Burada sorumluluğu olan kuruluş Terra firması. Terra firması her ne kadar LUNC ve USTC yokmuş muamelesi yapsa da bu yok saymanın hiçbir anlam ifade etmediğini belirtelim. Ortada herkes tarafından bilinen ve reklam potansiyeli muazzam seviyelere ulaşmış iki coin var. Özellikle LUNC coin'i kripto ile ilgilenen herkes biliyor. Dünyanın en büyük borsası olan Binance borsasının düzenli olarak LUNC yaktığı bir ortamda Terra firmasının LUNC ve USTC'yi yok sayıyoruz mesajı vermesi komik. Binance borsasının LUNC'ta gösterdiği destek ilerleyen dönemlerde farklı olarak nasıl şekillenir bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki öldü denilen Terra Classic zinciri ayağa kalkıyor. LUNC stake oranları artıyor. USTC ve LUNC yakımları devam ediyor. Binance LUNC yakmayı sürdürüyor. Terra Classic ağındaki doğrulayıcı sayısı artıyor. Bunları daha da arttırabiliriz. Ancak son olarak şunu belirtmek istiyorum. Videomuzda paylaştığımız grafiklerden ve yaşanan gelişmelerden de gördüğünüz gibi LUNC ve USTC'de gelişmeler mantığa uygun şekillenmiyor. Ortada bir oyun döndüğü hissiyatı artmaya devam ediyor. Bu noktada yatırımcılar olarak yapmamız gereken sabırlı olmak ve ihtiyacımız olmayan para ile yatırım yapmak. Videomuzda grafikleri ortaya koyduk ve üzerine kendi yorumumuzu ekledik. Sizlerden ricam her konuda kendi araştırmanızı yapın ve tüm araştırmalarınızı mantık süzgecinizden geçirin. Bu sizin bilgi konusunda güçlenmenizi ve en doğru yatırım kararınızı vermenizi sağlayacaktır. Videomu burada son veriyorum. Videoma yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.